Selam aleyküm kuzularım. Bu onda eski babaannelerimizin yaptığı aside tatlısını yapalım kız. 3 yemek kaşığı unun içine 3 su bardağı suyu, bir su bardağı da pekmez, üzüm pekmezini katın, karıştırın topaklanmadan iyice. 2 kaşık erittiğin tereyağının içine de yavaş yavaş dök, iyice muhallebi olacak şekilde karıştıra karıştıra pişir. Şimdi yeni nesil de beni beğenmez ama bu neymiş diye. Sizin yaptığınız o krem şantili şeyleri de görüyor. Çocuklarınızla heriflerinize bir bakın hele. Aynı o Japon tanrıları var ya, Budalar oturan şöyle ta göbeklerinden dizlerini örten. Ondan sonra yiyip yiyip şişir diyorsunuz. Neydi o belirsiz şeyleri. Bunlar tam eski şeyler. Hele bazı hiç beceriksiz avratların herifler de aynı o Afrika'da açlık çekenler var ya, aynı uçağla getirmiş de Türkiye'ye atmış gibi hiç hayrıları yok. Kız aydaş gibi. Bir de seni beni beğenmiyorlar. Kurban olun, ne varsa eskilerde var aha. Üstünü de ıcık o Hindistan ceviziyle ne varsa fındık, fıstık, ceviz süsle kız aha. Ne güzel. Kolesterol yapmaz.